Ne oluyor Kerim?
Ne oluyor anne?
Ne olacak Kerim? Kaan'la konuşmanızı soruyor işte annem.
Bir şey olduğu yok. Ne olmasını bekliyorsunuz anlamadım.
Ne demek bir şey olduğu yok? Bir panik geldiniz, kapandınız odaya. Ne oluyor, ne konuştunuz? Daha doğrusu Kaan yine ne istiyor senden?
Bir şey olduğu yok anne. Ya dün olanlar üzerine konuştuk, çözdük. Ya olması gereken oldu yani.
Çözdünüz öyle mi?
Evet abla, çözdük. Ayrıca size her şeyi anlatmak zorunda değilim. Bir sorun yok dedim. Bunu bilmeniz yeterli.
Ben size dedim onlar aralarında halleder diye. Kaan'a bakayım ben.
Hani sen böyle arada sırada bir melodi ıslıkla çalarsın ya. Senin çok sevdiğin. İşte o melodi sen hastayken babanın senin başında söylediğin ninniydi. Sizin baba oğul kalpleriniz bu şekilde bağlı işte. Keşke başka bir yolu olsa derdi.
İyi misin oğlum?
İyiyim anne.
Kerim kavgayı konuştuk çözdük dedi ama.
Öyle. Kavga etmedik, konuştuk. Annemin söylediğini dinledim.
Aferin sana oğlum. Sana yakışan da bu zaten.
Kerim, Kaan'la konuşursan eğer bana da haber ver, olur mu?
Kaan, senin ne işin var burada? Nasıl girdin içeri?
Asıl bu soruyu benim sana sormam lazım Ecrin. Bu insanlarla burada ne işin var?
Kaan, bak mecburdum.
Nasıl mecburdum ya? Tehdit mi ediyorlar? Seni zorla mı tutuyorlar?
Hayır, öyle bir şey değil.
O zaman ne?
Kaan, ne olur inan bana. Bak sana şu an açıklayamam ama ne olur güven bana.
Ne işler çeviriyorsun Ecrin? Neden buradasın? Neden hep onun yanındasın?
Kerim her şey yolunda dedi. Ama bence doğru söylemiyor. Kaan'la mutlaka bir şey oldu.
Bence de. Rahat görünüyordu ama gergindi.
Bizi endişelendirmek istemiyor. Artık ne olduysa.
Kerim'le Kaan arasında ne yaşanmış? Sen bir şey öğrenebildin mi oğlundan?
Hayır. Kaan da Kerim gibi hiçbir şey anlatmadı. İsteseler de anlatırlardı zaten.
Bakalım bu sefer nasıl bir bomba patlayacak? Bence patlaması uzun sürmeyecek.